Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü çalışmamı göstereyim. Şöyle, 31 Ağustos Pazar. Bugün off day vermedik. Bu hafta 2 gün çalışmadığımdan dolayı bugün off day vermedim. Kütüphaneye gittim. Bayağı iyi bir çalışma yaptık. Geometriyi kütüphaneden gelince yapacaktım ama maç vardı. Maç izleyeyim dedim, yoruldum. Geometriyi yarına sarktı. Yaparız, hallederiz. Çalışma saatimiz de iyi. Pazar günü olmasına rağmen 7 saat iyi bence. Yarın da kütüphaneye gideceğim. Ondan sonra full kütüphaneye gideceğim. Daha iyi ya yani. Eve göre daha iyi. Neyse. Şöyle ne yaptık? Kitapta yine paragraf çözdük. Şöyle. Nerede kalmıştık? Evet, şuradan başlıyor. Şöyle iki yanlış şurada var. Onun dışında iki de yanlış burada var. 4 yanlış. 21 soru çözdüm. 4 yanlış. Evet, bunu böyle atalım. Şöyle oturayım ya. <clears throat> Sonra ne yaptık? Sonra şöyle Eyüp Bey'in soru bankasından başladım. Ya zaten TYT Matematik'te şu full'le şu Eyüp Bey'i çözeceğim. Başka bir şey çözmeyeceğim. Öyle yani. Bundan başladık. Şöyle göstereyim. Şöyle 1, 2, 3 test attık. Bu da böyleydi. Şöyle koyalım. Sonra ne yaptık? Sonra şöyle göstereyim. Heh, şunu göstereyim. Heh, şunda sonunda şeyi bitirdik. Şu atom periyodik sistem var ya. Ya sıkıla sıkıla çözdüm ama bitirdim mi bitirmedim mi hatırlamıyorum ya. Vallahi bitirmemiş olabilirim ya. Bir bakmam lazım, dur. Dördüncü testindeydik en son. Bazı yerlerde kaytarmış olabilirim ya. Vallahi çok sıkıcı ya. Hayatımda bu kadar sıkıcı bir konu görmedim. Şöyle göstereyim. Bak işte, bak burada kaytarmışız. Şurada kaytarmışız. Şurada kaytarmışız. Burada şöyle. Şöyle. Yeterli ya. Sıkıldım. Şu etkileşimleri çözeceğim. Böyle yani onu da bitirdik. Arada iki test kalsa da olur. Sonra tekrar için bakarız. Belki denemelerden yanlış manlış gelirse ona göre bakarız. Sonra fizikte ne yaptık? En çok zaten fizik çalıştık.
Aslında planım bu değildi ama yani en fazla fizik çalışmak değildi ama dedim çalışayım dedim. En son nerede kaldık? Yanlış hatırlamıyorsam, pardon. Şurada kaldık galiba, termometre. Termometreye başladık. Sonra işte böyle bir şeyler bir şeyler hallettik, hallettik. Isı sıcaklık bitirdim. Genleşmeye geçtim. Genleşmeyi de hallettim. Katı basıncı, yani tamamen ısı sıcaklık bitti. Evet. Bu böyleydi. Bunu da atalım. <clears throat> Şimdi şundan da sayfayı bulabilirsek. 71 miydi? Kaçtı ya? 41 miydi? 41'di aynen. 41, 41. Yok, 41 de değildi. Kaçtı ya? Şuradan bakayım ya. 71 ha. 71 ha. Direkt açıldı. Şöyle soruları hallettik. Böyle. Ha, şu sarmal test, bazı konular var. Şu ÖSYM tip testi veriyorum. Simülasyon testi de başka konulardan birleşme olduğu için çözmedim. Bunu da attık. Ve son olarak Türkçe. Türkçeden de sözcük türlerine geçtim. Şöyle bir video izledim. Nereye kadar? Heh, şuraya kadar. Ondan sonra bitti. Bu kadar. Yarın 1 Eylül. Herkesin beklediği 1 Eylül. Yani hani öğrencilerin sevdiği bir şey var. Hani birli tarihleri seviyorlar. Yani 1 Ağustos, 1 Temmuz, 1 Eylül. Tam işte derse başlamalık falan diye ondan aklıma geldi. Ne diyecektim ya? Ha. Şöyle yarınki şeyimi göstereyim. Böyle yarınki program. Yani bilmiyorum, bakalım yapabilecek miyiz? Umarım yaparız. Böyle günüm böyleydi. Ben kapatayım videoyu çok da uzatmadan. Görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Bay bay.